Merhaba arkadaşlar, ben Tanzer Çeliktürk, e, Hukuk Bölümü e, Bölüm Başkanı, Doktor Öğretim Üyesi olarak görev yapmaktayım. E, bölümümüz iki bin on dokuzda Adalet Bakanlığı ile yapılan e, protokol çerçevesinde ceza infaz ve güvenlik hizmetleri olarak e, kurulmuştur. iki bin yirmi ikiye kadarki olan dönemde öğrenci alamadık ama bu döneme itibariyle öğrenci alımına e, başlayacağız. Kısaca bölüm hakkında bilgiler verirsem, infaz ve koruma memuru olarak e, mezun arkadaşlar çalışacak. İnfaz ve koruma memurları, ceza infaz kurumları ve çocuk eğitim evlerinde, yani çocuk ıslah evi, e, buralarda tutuklu ve hükümlerin güvenlik, barınma, sağlık, eğitim gibi ihtiyaçlarını karşılayan, tutuklu ve hükümlerin topluma kazandırılmasına rol oynayan, bununla birlikte denetimli serbestlik müdürlüklerinde hükümlerin denetim ve izlenmesinde görev alan bir meslek elemanıdır arkadaşlar. Mezunlarımızın da e, bu e, hem denetim e, serbestlik müdürlüklerinde hem de cezaevlerinde e, istihdam edilmesi e, planlanmaktadır. E, Yüksek okullarda, meslek yüksekokulu'ndaki bizim bölümümüz Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Mesleki Teknik Anadolu Liselerinde infaz ve koruma adı altında bir bölüm daha var. Bunun devamı gibi düşünebiliriz. Orta öğretim düzeyindeki, e, orta öğretim düzeyinin e, bir nevi bir üstü gibi düşünüp e, bunları, e, bu arkadaşları, e, me-, mezunlarımızı e, istihdam etmeye çalışacağız. Bölüm mezunlarımızı biraz önce de yine söylediğimiz gibi ceza infaz ve koruma memuru, ceza infaz kurumları ve çocuk eğitim evlerinde istihdam edilmesi öngörülmektedir. Ayrıca yine Adalet Bakanlığı'nca yapıla-, yapılacak olan sınavlarda infaz ve koruma memuru ve infaz katipliği alım sınavlarında öncelik tanınması öngörülmektedir. Şu an itibariyle net bir durum söz konusu değil, istihdam noktasında, bir öncelik noktasında. Ancak en azından K P S S sınavlarında başarılı olduktan sonra mülakatlarda bir önceliğin tanındığı yine ifade edilmektedir. İstihdam olanaklarına baktığımızda ülkemizde toplam üç yüz yetmiş iki ceza infaz kurumu ve yüz otuz dokuz denetimli serbestlik müdürlüğü bulunmakta ve buralarda da elli bir bin sekiz yüz kırk personel görev yapmaktadır arkadaşlar. Bunların büyük bölümünü infaz ve koruma memurları oluşturmaktadır. Bunun yanı sıra cezaevi açığımız oldukça fazla ve yeni iki yüz sekiz ceza infaz kurumunun yapımı planlanmakta olup ve buraya da yaklaşık bir kırk bin yeni infaz ve koruma memuruna ihtiyaç duyulduğu belirtilmektedir. Bununla birlikte dış güvenlik hizmetleri yasa tasarısının eğer kabul edilirse arkadaşlar, jandarma kuvvetlerinin sayısı oranında bir personel ihtiyacı ortaya çıkacak. Ve bu iki bin on altı iki bin yirmi verilerine baktığımızda yüz on iki bin bir personel ihtiyacı olduğu da e, tespit edilmektedir. Dolayısıyla eğer e, jandarma hizmetlerinden bu görev, e, dış hizmetler görevi ceza infaz kurumuna verilirse burada da çok ciddi bir e, açık e, söz konusu olacak ve istihdam olanağınız çok daha fazla artmış olacaktır arkadaşlar. Ee, yine e, kamusal istihdam olanaklarına biraz önce de söylediğimiz gibi e, denetimli serbestlik müdürlükleri e, cezaevlerinde e, ve dış e, güvenlik hizmetlerinde olduğu gibi özel sektörde de istihdam olanakları söz konusudur. Özel güvenlik e, firmalarında da güvenlik görev, görevlisi olarak istihdam da edilebiliyorsunuz arkadaşlar. Kısaca Honaz Meslek Yüksekokulu hakkında da bilgi verirsem, iki bin iki bin bir eğitim, eğitim sezonunda başlamış Honaz Meslek Yüksekokulu ve hızla gelişerek şu anda dört bin dört yüz altmış dokuz öğrenciyle eğitim öğretim faaliyetini sürdürmektedir. Fiziki durumumuza baktığımızda okulumuzun betonarme bir binada tek blok halinde e, hizmet vermekteyiz arkadaşlar. TOKİ tarafından yapılan Milli Eğitim Bakanlığı'na ait bir binada e, hizmet veriyoruz. E, kampüs alanı dokuz bin dokuz yüz altmış altı metrekare ve okul binasında da toplam altı bin altı yüz altmış iki metrekare kapalı alan var ve bodrum artı üç kat olarak biz hizmet vermekteyiz. Barınma beslenmeye ilişkin hemen şunları söyleyebiliriz. Yeterli derecede yurt kapasitemiz söz konusu. Kız ve erkek toplam sekiz yüz üç devlet yurdundan bahsediyorum arkadaşlar. sekiz yüz üç kapasitemiz var. Ee, geçen seneye baktığımızda dört yüz on biri dolu idi, üç yüz doksan iki boş kapasitesi mevcuttu. Bunun yanı sıra da on adet özel yurt, apartlar da yine söz konusudur. Çok rahatlıkla e, barınma ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz imkanlar mevcuttur arkadaşlar. Ee, Honaz hakkında kısaca bir bilgi verirsek, yirmi beş bin sekiz yüz otuz üç kişilik bir ilçeden bahsediyoruz. Denizli'ye yakın bir alanda ve ana kampüse de yirmi dört kilometrelik bir e, uzaklığı söz konusu. E, buradan e, belediyeye ait veya özel dolmuşlarla e, şehire e, ulaşabilirsiniz. Sağlık hizmetleri olarak da yine devlet hastanemiz, altı adet aile sağlık ocağımız ve sağlık merkezimiz de var. Buralardan da yararlanabiliyorsunuz. Spor tesisleri olarak e, Yüksekokul bahçesinde olduğu gibi e, yine İlçe Milli, Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından haftanın belirli günlerinde e, açılan kapalı, yani öğrencilerimize tahsis edilen kapalı spor salonu söz konusu. Yüzme havuzumuz da yine söz konusu e, ve toprak zemini bir futbol sahası da burada söz konusu arkadaşlar. E, yemekhane olarak da burada yemekhanemiz mevcut e, ve yine özel e, sektör tarafından işletilen bir adet de kantinimiz bulunmaktadır arkadaşlar. E, tercih noktasında bütün bu hususları değerlendirerek bizi tercih etmenizi temenni ederim. İyi günler.